Selamlar dostlar, ben Yuyufer. Bugün One Piece tarihinin en gizemli karakteri İmu'nun gücü hakkında bir teoriyle karşınızdayım. Daha fazla bu tarz teori için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca fikirlerinizi de yorumlara bekliyorum. Dünyayı yöneten kişi İmu Nerona. Silüet şeklinde görünümü ve kullandığı şeytani güçler ile tam bir sır perdesi. Tanrı Vadisi ve Elbaf'la birlikte gücünü kullanış biçimlerini görmüştük. Peki yetenekleri sadece bunlardan ibaret mi yoksa çok daha fazlasına sahip mi? İlk olarak şu ana kadarki gösterdiği yeteneklere değinelim. Domi Reversi olarak adlandırdığı yetenek ile düşmanlarını iblise çevirebiliyor, zihinlerini mühürlüyor ve kendisi için savaşan şeytanlara dönüştürebiliyor. Akit yapar gibi güçlerini muritleriyle de paylaşabiliyor. Sığ deniz, derin deniz ve dip deniz olarak üç kademeli antlaşma ile çeşitli güçlerini muritlerine kazandırıyor. Ölümsüzlük, yenilenme ve fiziksel güç artışı. Ayrıca muritlerinin bedenini ele geçirip onların vücudunu da kullanabiliyor. One Piece evreni için çok büyük bir anomali kendisi. Peki bu güçlerin kaynağı ne? Bir şeytan meyvesi mi yoksa şeytanın ta kendisi mi? Elbaf'a yapılan Tanrı Şövalyesi baskını ile beraber Gunko'nun bedenini ele geçiren İmu'da dikkat çekici bir detay var aslında. Üzerinde pentagram sembolü bulunan bir kitap. İmu bu kitabı ortaya çıkartıp içerisinden tüfek, hançer gibi silahlar çıkartabiliyordu. Bu kitabı da büyüyle çağırdığını görüyoruz. İmu'nun gücünün tamamen bu kitapla bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Neden mi? Teoriyi daha iyi anlayabilmeniz için bu kitabın ne olduğunu düşündüğümden başlayalım o zaman. Grimoire, kara büyüyle bağlantısı olan, gerçek hayatta kullanıldığı iddia edilen bir büyü kitabı. Genellikle büyü yapmak veya iblis çağırmak için kullanılır. Bir rivayete göre bu kitabın içerisindeki büyüleri yapabilmek için büyücünün formülleri ezbere okuması ve devamındaki ayinleri doğru bir şekilde yapması gerekir. Bu kısmı unutmayın lütfen, ileride değineceğiz çünkü. Dünyaca ünlü birkaç Grimoire kitabı mevcut aslında. Arbatel of Magic, Verum, Lemegeton ve Abramelin. Bizi ilgilendiren kitap ise Abramelin. Bu kitabın içerisinde dört iblis prensi olan Lucifer, Leviathan, Satan ve Belial, ayrıca alt prens olan Beelzebub, Asmodeus gibi şeytanları, onların davetini içeren büyüler bulunmakta. Bence İmu'nun kullandığı şeytani güçler bu kitaptan geliyor. İblise çevirme, güçlerini paylaşabilme, ölümsüzlük, yenilenme gibi yetenekler kitabın içerisindeki şeytanlara ait. İmu bu kitap aracılığıyla şeytan veya şeytanlarla antlaşma yapmış, bu sayede iblisvari güçleri kullanıyor olabilir. Gördüğümüz yetenekleri hatırlayalım tekrardan. Domi Reversi ile karşısındaki kişiyi iblise çevirebiliyor ve onu emri altına alabiliyor. Buradaki dinamik şu şekilde bence. İblise dönüştürme gücü dört prensten birisi olan Lucifer'a ait. Hatta bizzat onun yeteneği. Lucifer birçok dini motif ve mitolojide cehennemin kralı olarak geçer ve tüm iblisler ona hizmet eder. İmu, iblise dönüştürdüğü kişilerin ona hizmet etmesi için Lucifer'ın bu gücünü kullanıyor olmalı. Burada İmu Lucifer iken dönüştürdüğü kişiler ise alt seviye şeytan olduğundan onun emirlerini istemeseler bile gerçekleştirmek zorunda kalıyorlar. Aynı şekilde Derin Deniz Antlaşması yapan Harold da ne kadar istemese de İmu'nun emirlerini gerçekleştirmek zorunda kalmış ve artık şeytanın gücüne sahip olduğu için bilincini kaybetmişti. Xebec ise bu duruma iradesiyle bir süre karşı koysa da sonuçta şeytanlaşmaktan kurtulamamış, İmu'nun emirlerini uygulamıştı. Rivayete göre bu kitabın içerisindeki büyüleri yapabilmek için formülleri ezbere bilmek ve devamındaki ayinleri doğru bir şekilde yapmak gerekir. Bu kısmı size unutmayın demişti. Zamanda yaptığım Domireverse teorisinde bu yeteneğin işleyiş biçimi ve şartlarından bahsetmiştim. Karşısındaki kişiyi önce yaralıyor, ardından öfkelendirerek zihnini bulandırdığını, bu sayede iblisleşmenin yolunu açtığını söylemiştim. İmu tıpkı kitabı kullanan büyücünün yapması gereken ayinler gibi Domireverse yaparken belli şartları oluşturdu hep. Hem Tanrı Vadisi'nde hem de Elbaf'ta. Bu açıdan baktığımızda gücün kaynağının Grimoire olma ihtimali mantıklı bir hale geliyor. dokuz yüz yıldır yaşayan bu gizemli varlığın bir şeytan meyvesi yemek yerine şeytanın kendisiyle antlaşmış olması da tutarlı olur bence. Simsiyah silüeti, şeytani aurası, gücü ve mutlak hüküm sürmesi İmu ve Lucifer arasında ilişki kurmamızı da güçlendiren sebepleri oluşturuyor. Peki İmu'nun başka ne tür güçleri olabilir? Ölümsüzlük, şeytani akit, pentagram açma, yaralarını yenileyebilme gibi yetenekler mitolojideki Lucifer'ın da sahip olduğu özellikler. Lakin Lucifer bundan çok daha fazlasına sahip. Gerçekliği değiştirme ve bükme, yemek ve uyku gibi insani direnç mekanizmalarına ihtiyaç duymaması, kozmik farkındalık, sonsuz zeka gibi süper ötesi yeteneklere de kadir bir varlık. İmu'da bu yeteneklerin benzer ve birebir aynı tasvirleri bulunuyor aslında. Kayıp yüzyılı gizleyip tarihi silmesi ve değiştirmesi, Lucifer'ın gerçekliği değiştirme yeteneğiyle aynı mantıkta. Harley metinlerinde gördüğümüz üç dünyada da muhtemelen savaş açılan kral bizzat İmu. Lucifer'ın kozmik farkındalığı ise evrendeki her şeyi bilmesi ve kadir olmasına olanak sağlar. Bu açıdan da benzer metaforlara sahipler. Bu kadar fazla benzerlik olması benim gözümde İmu'nun Lucifer ile antlaşma yapmış bir insan olmasını veyahut Lucifer tarafından ele geçirilmiş birisi olma ihtimalini çok güçlendiriyor. Nika'dan bu kadar çekinmesinin sebebi de güneş tanrısı olmasından kaynaklanıyor. Şeytan karanlığı temsil ederken Nika ise güneş tanrısı olarak insanların umudu ve ışığını temsil ediyor. İmu'nun korktuğu şey karanlığı bastıracak olan bir ışığın ortaya çıkması. Işık ne kadar parlak olursa gölge de o kadar koyu olur derler ama ışık ne kadar fazla olursa gölge de o kadar hızlı yok olur. İmu ve dünya hükümeti bin yıldır bu ışığı yok etmeyi denese de her yeni çağda ortaya çıkan Nika eninde sonunda şeytanları ve karanlığı absorbe edip yok edecektir. Büyük savaşta bizi bekleyen ve muhtemelen İmu'nun başına gelecek olan kötü son da bu şekilde olacaktır. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Teorinin sonuna geldik. Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki teoriye kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın.